Ben çocukken ve gençliğimde hatırlıyorum. yirmi üç Nisan ve on dokuz Mayıslar okulların katılımıyla sokaklarda, stadyumlarda kutlanırdı. Bu ulusal şenliklere dönüşürdü ve böyle bir coşku vardı insanların içerisinde, çocukların içerisinde, ailelerin içerisinde. Aileler küçük çocuklarını Türk bayraklarıyla bu öğrencilerin, öğrenci okul okul sıralar halinde kendi kıyafetleriyle, bando takımlarıyla belirli güzergahta yürür. En son Atatürk'ün anıtına, anıtının çevresinde toparlanılır. Sonra stadyuma geçilirdi. Bu böyle yıllarca böyle sürdü. Tabii hem çocuklara, hem gençlere, hem vatandaşlara, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına bir onur verirdi, bir coşku verirdi. Bu kalktı ortadan. Zaman içerisinde kalktı. Hayret edilecek bir şey. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılış günüdür. Böyle tarihe geçmiştir. Atatürk konuşmasında, açılış konuşmasında yirmi üç Nisan'ı Türk çocukları da armağan etti. Bu zaman içerisinde uluslararası çocuk bayramına dönüştü ve dünyanın farklı ülkelerinden çocuklar Türkiye'ye gelir. Yöresel kıyafetleriyle, ulusal kıyafetleriyle gelir. Burada olduğu gibi Türk, Türkiye'de aileler bu çocukları Asya'dan, Avrupa'dan, Afrika'dan, dünyanın her yerinden Gana'dan, e, Somali'den, Kore'den, Tayland'dan, Tayvan'dan, e, Filipin'den, her yerden çocuklar gelir kendi kıyafetleriyle, kendi kültürleriyle. Burada işte bir hafta, tahmin ediyorum bir hafta kalıyorlardı veya on beş gün kalıyorlardı. Burada dostluklar edinirler Türk arkadaşlıkları, arkadaşları ile. Buradan bir şeyler öğrenirler. Buranın yemeklerini yerler. Tabii aile, aileler e, isimlerini yazdırıyorlar. E, yani tahmin ediyorum Milli Eğitim Bakanlığı ya da valilik vasıtasıyla oluyordu. Bu böyle renk cümbüşü oluyordu Ankara'da. Genellikle Ankara'da oluyordu. Renk cümbüşü oluyordu. Burada bir tane resim bulabildim Google'da. Eskiden Google'un üzerinde böyle o kadar güzel resimler vardı. Böyle işte her ülke bir araya gelmiş çocuklar kendi kıyafetleriyle müthiş bir böyle e, yani insan uğraşsa yapamayacağı bir görüntü e, oluşuyordu. Bir tek resim bulabildim o döneme ait. Demek ki görünmesi istenilmiyor o günlerin. Hatırlanılması istenilmiyor herhalde. Ben inadına kayıt düşeyim dedim. Kenarda dursun dedim. Yani dünyanın her yerinden çocukların ulkemize gelip kültürlerini getirip bizim kültürlerim, kültürümüzü tanıyıp kendi ülkelerine götürmesinde ne gibi bir sakınca olabilir diye düşünüyorum. Ben bir sakınca bulamıyorum. Benim hatırladığımdan beri, hatırladığım yedi yaşından beri her şeyi hatırlıyorum. Ortaokula başlamamızla modern derslere geçildi. Adı modern. Tarih, coğrafya, yurttaşlık dersi sosyal bilgiler oldu. Ne alaka sosyal bilgiler? Yurttaşlık devre dışı, sıfırlandı. Yurttaşlıkla ilgili ben hayatım boyunca hiçbir şey duymadım. Yurttaşlık kendi başlı başına bir ders.
Ekonomi gibi bir ders. Yani hem haklarını biliyorsun yurttaş olarak, vatandaş olduğunu biliyorsun. Yurttaş vatandaş demek zaten. Yurt, vatan aynı şey. Ve ne olduğunu bilmemen için yani vatan, şimdi soralım seksen milyon işte neyse nüfus, vatandaş nedir desek çoğu ne olduğunu bilmez. Vatandaşlığı bilmez, yurttaşlığı bilmez, aynı şey. Hiçbir şey bilmez. Çünkü bir tek bilgi verilmedi. Zaten insan, insanların içinde de yok öyle öğrenme arzusu. Yani ne oldu? Yurttaşlık dersi kendiliğinden ortadan kaybo- kaybedildi. Sonra bir tane daha ders vardı. Hatırlayabilirsem şimdi. Ee, fen bilgilerin içine kondu. Biyoloji. Biyoloji. Şimdi hazırlıklı değildim. Pat diye bu şeyi söylemek istedim. Daha önceden düşünmedim yani. Ee, fen bilgisi diye üç tane ders bir araya geldi. Oradan bir dersi kaybettiler. Orada önemli olan bir ders vardı. O da yani bir araya fen bilgisi, sosyal bilgiler diye o dersi de oradan gene bizim yararımıza olacak olan e, şeyi o mantık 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 hatırladım. E, mantık. Eğer eğer bugün mantık dersi olsaydı hiç kimse hiçbir tane yalanı, dolanı, sahtekarlığı hiçbir tanesini kabul etmezdi. Çünkü mantık araştırmayı gerektiriyor, sorgulamayı gerektiriyor. Ne sorarsan bana mesela hiç kimse hiçbir şey yediremez. Ben bu neden bardağın yuvarlak olduğunu düşünüyorum. Çünkü neden? İçerken bir noktada toplanıyor. Yuvarlak olduğu için sıvı benim ağzıma daha kolay huni şeklinde gelmesini sağlıyor. Her şey, her şey. Neden ekran dikdörtgen? Açı daha geniş. Yuvarlak olsaydı daha farklı olurdu. Direksiyon, arabanın direksiyonu neden yuvarlak? Döndürmesi daha kolay tek elle. Yoksa dikdörtgen olsaydı iki elle köşeler sürekli rahatsız edecekti. Tekerlekler neden yuvarlak? Dönüm daha kolaylaşıyor. Onun için yani hep mantık, mantık, her şeyde mantık aranacağı için bu ülkeyi yönetenler bu kadar yönetemezlerdi. Bu kadar kolay yalan söyleyemezlerdi, yediremezlerdi. Bu insanları bir araya toplayamazlardı. Bundan dolayı da hem mantık dersi ortadan kaldırıldı, Hem de yurttaşlık dersi ortadan kaldırıldı, vatan sevgisi falan. Şu anda bir, çoğu insan vatan sevgisini bilmez. Vatan sevgisini kedi sevgisi gibi zanneder. Bir duvardaki resim sevgisi gibi vatanı öyle görür. Çünkü ne olduğunu bilmez. O ev, ev yapılacak arsa zanneder. Bunun için de bu yirmi üç Nisan aklıma geldi. Ee, Atatürk resimli tişörtüm var. Utancımdan giyemedim. Atatürk'e karşı yüzüm olmadığı için o tişörtü giyemedim. Yani içimden gelmedi giymek. Çünkü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluş günü, onunla ilgili. Yani onu içimden gelmedi giymek. Çünkü yüzümüz Atatürk'e karşı düşük yani. Koruyamadık Cumhuriyeti. Bilmiyorum. Olur da bir izleyen olursa videoyu ne düşünür? Merak ederim yani ne düşündüğünü.